Eh, ah, laisse ça, laisse ça, c'est pas grave, laisse, allez, allez.
Je vais mettre la petite séance photo.
Ah, mon les bonbons. Ouais.
Ça va et toi, tu vas bien, oui?
Et, et tu fais, et tu, voilà, et pour une, Alia, pour une Alia. Photo là-bas.
Ils sont jolis les verres, hein?
Bana bakın.
Je les ai pas vus ceux-là.
Tamam.
Tamam.
Tu viens de les acheter?
Okey. Vardı ya.
Bir tane, bir tane photo beraber. Je vais te poser une, une question et tu réponds. Attends, attends, attends. Non, faut pas, mais faut pas faire ça. Faut juste voilà, comme ça. Je te pose une question et tu réponds, d'accord? euh, Comment t'aimes ton papa?
Beaucoup.
<laughs>
Babanı ne kadar seviyorsun? Çok diyor.
Je t'aime beaucoup.
Şimdi o Sivasspor Dergisi.
La pratique du football depuis tout, depuis tout jeune.
Küçüklükten beri e, tabii ki futbol oynuyorum.
La vidéo.
on sekiz yaşımda e, şimdi gördüğünüz hanımla tanıştım.
Alhamdoulilah.
E, günlük e, yaşamaya bakıyorum tabii ki. Bunun içerisinde benim ailem e, olsun, e, işte dinime de bağ-, bağlılık olarak e, dinimi de uygun bir şekilde burada Türkiye'de e, yapabiliyorum, yani pratik edebiliyorum. E, özetleyerek hayatım bundan ibarettir. Ailem, futbol, çocuklarım. Benim için çok büyük e, bir gurur biliyorsunuz. Çünkü beni Sivasspor e, sonuçta keşfetti. Beni Bulgaristan'dan e, gelmiş, geldiler, aldılar beni.
Et voilà, je leur, je leur dois beaucoup.
Ve onlara çok borçluyum.
C'est, ils m'ont toujours fait confiance depuis que je suis là, ils m'ont toujours bien accueilli, j'ai toujours été dans, dans, dans les meilleures conditions.
Her zaman e, bana güvendiler. E, her zaman e, bana yer verdiler.
Et je suis content d'avoir remporté ce, ce trophée, on va dire, cette, ce titre pas, pour, pour Sivas, pour tous les gens de Sivas. Et euh, je suis, je suis très content.
Ve bu gerçekten e, gol kralı olmak benim için en büyük e, gururdur.
J'ai vu, on va faire ça encore.
E, Sivasspor adına da e, herkese de teşekkür ediyorum.
C'est rien, ça, ça n'a rien changé à ma vie.
Yani hayatımda inanın ki hiçbir şey değişmedi.
Ça a été bien, ça a été...
İyi oldu.
Des fois, c'est peut-être un mal aussi.
Yani bazen de kötü de olabilir.
Parce que après, on attend beaucoup de toi.
Çünkü sonuçta sizden çok şey bekliyoruz bu gol kralı olduktan sonra.
Tu vois, cette, cette année, je l'ai ressenti. Les...
Ve bu sene hissettim.
Quand on perdait, quand je marquais pas, on se retournait tous vers moi pour me dire, ouais, qu'est-ce que tu fais, tu vois.
Ee, kaybettiğimde de, e, gol atmadığımda da herkes benim taraf, herkes de bana bakıp da e, ne yapıyoruz, ne, ne yapıyorsun gibisine.
Donc c'est un mal, c'est bien, c'est c'est bien pour ma famille, pour mes frères et sœurs et tout, ils sont très contents.
Tamam, iyi veya kötü olabilir. Ailem için tabii ki kardeşlerim, e, kız kardeşlerim, kardeşlerim için çok iyi bir gurur verici bir şey.
Mais c'est pas, c'est pas facile à, à assumer parce qu'il faut être, faut, faut, faut être performant tout le temps en fait.
Ama bunu taşımak gerçekten çok zor bir şey. Çünkü her zaman performanslı ol-, olmak, e, gerekiyor.
Parce que c'est le meilleur buteur de Turquie, en Turquie c'est le Kral.
Çünkü Türkiye'nin en iyi, e, Golcüsünüz.
Et pour eux, c'est important. Donc, euh, à chaque fois qu'il y a des mauvais résultats ou qu'il y a des, que j'ai des performances un peu moins bien,
Ve sizin için biliyorum, taraftarlar için, herkes için bu çok önemli. Benim için yani bazı maçlarda performanslarım düşük olunca her her zaman e, en iyi gol atanla e, gözümüzü çeviriyoruz, bakıyoruz.
bah on va se retourner tout de suite vers le meilleur buteur. Donc il y a, y a un bien, c'est bien, mais des fois il y a un mal parce que après c'est, c'est pas évident à gérer ça.
İyi ama bazen e, o da kötü oluyor işte. Çünkü bazen yani gerçekten çok zor oluyor bunu ikisini bir arada e, halletmek.
D'avoir une femme qui a toujours été à mes côtés dans les moments difficiles.
Yani öyle bir şansım var ki en zor e, durumlarda bile hanımım her zaman yanımdaydı.
Et... Parce que moi j'ai, j'ai beaucoup galéré dans le foot.
Çünkü ben futbolda inanın bana e, çok zor günler geçirdim.
Aujourd'hui, alhamdoulilah, tout se passe bien, mais on a passé des, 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 des moments difficiles.
Bugün şükür, şükürler olsun her şey yolunda ama geçmişte baya bir zor dönem geçirdim.
Ça fait neuf ans qu'on est ensemble, elle est fière de moi parce que par, elle, elle connaît tout mon parcours et elle sait par quoi je suis passé.
dokuz senedir e, beraberiz. Bütün e, yol haritamı biliyor ve e, neler yaşadığımı da biliyor ve her zaman bana destek oldu.
Donc euh, ça la rend fière de moi et, et elle est heureuse pour moi.
E, bu biliyorsunuz hanımım için de e, çok büyük bir gururdur. Benim en iyi golcü olmam. E, ve zaten birinci taraftarım, ilk taraftarım benim hanımımdır. Her zaman maçlarımıza geliyor, beni destekliyor. Benim için çok büyük gur- gurur vericidir.
Je vais à l'entraînement, je suis beaucoup à la maison.
Yani evde çok e, zaman geçiriyorum.
Je suis beaucoup à la maison, j'ai une, on a une dame qui nous fait, qui nous prépare à manger, qui nous aide à, qui, qui nous aide dans la vie de tous les jours.
Burada zaten bir tane hizmetçi bayanımız var. Burada yemeklerimizi yapıyor. Günlük e, faaliyetlerimizde, günlük yaşantımızda da yardımcı oluyorlar. Sağ olsunlar.
Et je me sens bien, c'est vrai que je rentre beaucoup, beaucoup à la maison, je me sens bien ici.
Ben kendimi iyi hissediyorum biliyorsunuz. Ev, evimde çok zaman geçiriyorum zaten.
Et à la maison, je suis, je joue, je joue beaucoup avec les petites.
Ben çocuklarla çok oynarım.
Enfin,
Eve geldiğimde çocuklarla ilgileniyorum.
j'ai, j'ai, j'ai deux entraînements par jour.
Yani biliyorsunuz ki e, günde benim iki idmanım var. Biri sahada, biri burada.
Voilà. Et je crois que c'est avec les enfants, c'est le plus gros entraînement, c'est avec les enfants.
Yani aslında en büyük idman çocuklarla birlikte olan idmandır.
Ils s'arrêtent jamais de jouer.
Yani hiçbir zaman e, durmuyorlar, oynuyorlar.
Mais voilà, et après, quand elles sont couchées le soir, je reste avec, avec ma femme, regarde des séries. C'est simple, quoi.
Tabii ki uyuduklarında e, ben de hanımla birlikte zaman geçirmeye çalışıyorum. Film izliyoruz, işte dizi izliyoruz. Zaman geçirmeye çalışıyoruz.
Attends, tu vois, ils sont simples.
Ben bu şehri beğeniyorum. Neden? Çünkü insanlar basit.
Et c'est des gens qui sont un peu, qui sont conservateurs par rapport à, à leur tradition, par rapport à, à plein de choses.
Yani muhafazakar e, bir e, kesimdeyiz. Biliyorsunuz Sivas muhasa- muhafazakar bir şehir.
C'est une ville qui est en, qui est en train de se, se développer aussi, on le voit.
E, bu hoşuma gidiyor ve biliyorsunuz ki e, Sivas sürekli gelişmekte olan bir şehir.
Et voilà, c'est une, c'est une ville qui est calme, qui moi qui me correspond par rapport à, mon, à ma vie de famille, ça me correspond. Euh...
Rahat bir şehir, yani sakin bir şehir. Bu da tam benim aile e, yapı, yapıma tam uyuyor aslında.
C'est mon centième match.
Ben iki üç gün önce biliyor musunuz haberim vardı benim yüzüncü maçıma e, çıkacağımı.
Et j'avais dit aux journalistes que j'allais marquer deux buts à ce moment-là, dans la semaine.
Ben ben de söyledim ki e, arkadaşlara söylüyordum, göreceksiniz ki Trabzon maçında bu hafta ben iki gol atacağım.
Et c'était une, Une fierté immense de donner la victoire à Sivasspor à la dernière minute.
E, biliyordunuz ki ben e, aşağı yukarı yetmişinci dakikada girdim oyuna e, yedek olarak. Ki ben yedek olarak çok alışık bir insan değilim. Her zaman ilk on bire çıkarım. Çünkü neden bunu söylüyorum? Yedek olarak bir maça girmek e, tamamen farklıdır. E, ve inanın bana ki son dakika o gol attığımda e, çok büyük gurur vericiydi benim için.
Parce qu'on sait tous, on sait tous la, on va dire la, la tension qui est entre Sivasspor et, et Trabzon.
Çok sevindim, mutlu oldum. Biliyorsunuz Trabzonspor ve Sivasspor arasındaki bir ger- gerilim daha doğrusu.
Très bien pour moi et très bon pour, pour Sivasspor. Pour Sivas.
Ve yüz yirmi, yüz yirmi dakikada benim gol atmam ve Sivasspor'a yani galibiyeti vermek benim için, taraftarlarım için ve Sivas için, şehir için çok büyük bir gururdu.
Sivas, t'es content. Il n'est pas encore allumé. Je vais l'allumer après, après le reportage, il va parler.
İnanın bana.
Dans la cuisine, je l'aide pas beaucoup.
E, mutfakta evet çok yardım etmiyorum.
Mais je l'aide beaucoup avec les enfants, avec...
Ama çocuklardan bayağı, yani çok yardımcı oluyorum.
Euh, quand je peux aider, j'aide, j'aide à ranger. Je, je suis, je, moi, j'ai, j'ai beaucoup vécu tout seul, donc euh, j'aime bien quand les choses elles sont rangées, propres et tout.
Ortalığı toplarım, severim çünkü ben çok biliyorsunuz yalnız yaşadım e, ve çok titizimdir.
Et voilà, après, j'essaie de, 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 de la soulager au maximum, parce que c'est pas évident pour elle.
Yani onun için de tabii ki e, hanımım için kolay değil iki çocukla birlikte. Onu da rahatlatmaya çalışıyorum. Ha, Sivas.
Va, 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 va.
Takım olarak.
Ouais, je suis, je suis, je suis très content, je suis très content. C'est, si...
E, tabii ki çok memnunum, e, mutluyum.
Sinon, je serais parti. J'ai, j'ai eu l'occasion de partir plein de fois et je suis jamais parti.
Yoksa giderdim zaten buradan. Ve fırsatlarım oldu biliyorsunuz yani buradan gitmekte de gitmedim, burada kaldım.
Je me sens bien ici, ma femme, avec ma petite famille, ma petite...
Yani ben burada kendimi iyi hissediyorum ailemle, çekirdek ailemle.
Donc, alhamdoulilah, tout se passe bien pour le moment.
Şükürler olsun her şey yolunda şu ana kadar.
Là-bas.
Türk Ligi'nde yani çok e, Türk arkadaşlarım, arkadaşlarım yok. Yani en iyi tanıdığım aralarında e, onu da geçmişte tanıdım Demba Ba'dır.
On a joué ensemble quand on était jeunes.
Yani birlikte oynadık zaten gençken.
On est à peu près de la, à côté de la même ville en, en France.
Yani Fransa'da zaten e, komşuyuz çok, e, yani şehirlerimiz çok yakın birbirlerine.
Après, Demba Ba, Moussa Sow aussi, avec qui j'ai joué un petit peu, que je connais bien.
Musa Sow'da birlikte de oynadım. Onu da biraz tanıyorum.
C'est des, c'est des, c'est des, c'est des, on voit que c'est des grands joueurs. Des, des...
Yani bunlar büyük oyuncular bildiğiniz gibi.
Donc ouais, je dirais ces deux joueurs-là, pour moi, c'est, c'est des, des très très bons joueurs de, de Turquie.
Yani bu özellikle bu iki oyuncu Türkiye'de Türk Ligi'nde çok büyük oyuncular. Ee, Sivasspor.
En turc, ça va être difficile, mais je vais essayer. Ben, ben çok seviyorum taraftar. Ben Sivas çok iyi. Ben seviyorum Sivas. Ben Sivaslı. <laughs> Şimdi.
İyi
<laughs> İyiydi o, ben çok iyiydi o. <laughs>
Peki dış
Bildiğiniz gibi Sivasspor'un taraftarları bazı, bazı kesimi, fanatik olan kesimi iyi oynadığımda, gol attığımda büyük bir sevinçle, büyük bir mutlulukla karşı karşıya geliyoruz. Ama gol atamadığımda, performanslarım biraz düşük olduğunda yani sinirli bir şekilde yanına, yanıma yaklaşıyorlar ve <laughs> yani agresif, agresif ama yani e, yüz ifadelerinden anlıyorum zaten böyle bir agresifliği.
Ils ont été agressifs, pas verbalement, mais je les comprends. Mais généralement, généralement, ils sont bien avec moi, ils Ils sont contents de nous.
Tabii ki sözlü olarak değil. Ama genel olarak benden çok memnunlar. Yani teşekkür ederim taraftarlarıma.
J'ai jamais eu de problème avec eux et, et, je, et je peux les comprendre des fois.
Sağ olasın. Hiçbir sıkıntım olmadı. Bazen anlıyorum tabii ki onları. Sivasspor durumu iyi gitmediği e, zaman anlıyorum onları da.
Mais, mais
Yani bildiğiniz gibi yani bazen e, gidişat kötü olabilir, e, performanslar düşük olabilir. Ama şunu unutmayınız ki biz her zaman motiveyiz, yani bunu başarmak istiyoruz her zaman, kazanmak istiyoruz. Yani bu belki diyor e, takım birliği olarak yani belki o, nedeni olabilir. Çünkü takım o zaman iyi değildi.
le nouveau coach, il est arrivé, il a, il a eu.
Yeni hoca geldi.
Et on sait toujours que quand il y a un nouveau coach, quand il y a un nouveau, ça, ça, ça remotive les joueurs, ça, ça ramène un renouveau. Peut-être qu'on avait besoin de ça.
Yeni bir hoca geldiğinizde bildiğiniz gibi oyunculara e, yeni bir motivasyon geliyor. Belki ihtiyacı olan buydu bize. Yani yeni bir hoca, yeni bir dönem.
Va jouer là-bas, va jouer là-bas. Mais euh, après, voilà, c'est pas. Je, je pense que le, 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 euh, ce qui a changé, c'est, c'est, c'est l'équipe.
Sivasspor Dergisi
Değiş.
Et tu ne calcules pas.
E, tabii ki e, Sergen Hoca'nın döneminde değişen bence e, takımdı.
Et va là-bas. Va maman.
Yani bireysel performanslar o kadar değil ama takım olarak.
Bah, l'équipe, l'équipe elle va mieux, donc c'est plus, c'est plus facile pour moi.
Yani takım daha iyi ve şimdi benim için daha kolay tabii ki gol atmakta.
Mais euh, moi, que ce soit avec, soit avec Carlos, soit avec Sergen, je, je suis resté le même joueur.
Yani Carlos da e, Sergen aynı dönemde ikisi de aynı hocayla ben aynı kişiyim, aynı oyuncuyum.
Juste que j'avais, j'avais, j'avais moins de ré-, j'avais moins de réussite avec Carlos cette année.
Sadece Carlos'la birlikte yani daha az gol atıyordum.
Mais euh, je pense pas que ça a changé quelque chose que le changement de coach. C'est que moi, j'ai jamais douté de mes qualités. Je suis capable de, je, qu'est-ce que je suis capable de faire.
Çok yani bir şey değiştiğini de çok inanmıyorum yeni bir hocanın geç- gelmesiyle. Ama ben kendim zaten kapasitemi bilen bir insanım. Kal- kalitemi bilen bir insanım.
Et je sais que, que ça allait revenir. Un jour ou l'autre, ça allait revenir.
Biliyordum ki geri gelecekti bu zaten. Bu kalite geri yerine gelecekti.
L'année dernière, ça m'est arrivé, mais on, on a moins parlé parce que je marquais, euh, j'étais à, j'étais à treize buts, à quatorze buts, mais l'année dernière, pendant huit, huit ou neuf matchs, j'ai pas marqué de but. Tu vois.
Yani geçen sene mesela on üç on dört e, goldaydım ve sekiz dokuz maç hiçbir gol atamadım. Mesela geçen sene.
Mais on, personne n'a fait attention à ça parce que, parce qu'on était, on était bien, on était bien placé, parce que.
Ama hiç kimse görmedi bunu. Neden? Çünkü iyi bir durumdaydık. E, işte ligde iyi bir yerdeydik.
Mais cette année, puisque l'équipe va mal, bah, tout de suite on se retourne, comme, comme je disais tout à l'heure, on se retourne vers le meilleur buteur de l'année dernière, tout ça.
E, Bildiğiniz gibi size demin söylediğim gibi e, ligde çok iyi bir yere vardım, varmadığımızda her zaman en iyi gol atan, geçen sezon en iyi gol atan herkes bana bakıyor, herkes gözüme bakıyor.
Donc, moi, pour moi, je suis le même joueur que l'année dernière.
Ben geçen senenin aynı oyuncuyum, oyuncusuyum
Avec, attends, attends, tiens. Avec moins de réussite, c'est tout.
ve daha az başarıyla o kadar.
Moi, j'ai un peu tout, toutes ces choses-là, je les aime, j'aime beaucoup, quoi.
Ee, ilk geldiğimde Dışarıda çok yemek yiyordum. Restoranda falan çok yemek yiyordum. Tabii ki sonra bir e, sağ olasın bir Ayşegül Hanım bir bayan aldık e, evin içerisine yemek yapmaya başladı.
Il, il reste un peu, c'est fini après.
Bize kültürel olarak yerel yemekleri olarak sunmaya başladı.
Allez, c'est bon.
E, patlıcan olsun mesela, e, değişik yemekler olsun.
Allez, va, va manger ça là.
E, yani ev yemeklerini çok hoşuma gidiyor. Türk ev yemekleri hoşuma gidiyor. Evet, çocuklarından çok iyi ilgileniyor.
C'est un enfant lui aussi.
O da kendisi de bir çocuk.
Il joue beaucoup avec elle, il m'aide beaucoup à la maison.
E, Onlardan e, çok oynuyor. Evde bana gerçekten çok yardımcı oluyor.
Et il fait tout, quoi. À part, euh, à part faire à manger, il fait tout <laughs> à la maison.
İnanın bana her şeyi yapıyor. Sadece mutfağa girmiyor. Yemek yapmasını bilmiyor.
Sadece yiyor o zaman.
Evet, il, il fait que manger alors.
Oui, oui, oui. Ah oui, ça, oui.
Evet, evet. <laughs> Sadece yemek yiyor.
Et, euh, il est venu faire un bisou à Alia. Ça m'a un peu... Je me suis dit, bah, c'est que Aatif, quoi. Pour moi, il est pas... Il est normal.
İlginç olan e, bu benim için, yani inanın bana hiçbir değişiklik yaşamadım. Yani bunun farkına mı varmadım? Ama örnek olarak mesela dün bir yemek yemeye gittik restoranta. Ee, restoranta da tam park ediyorduk. Ee, bir adam geldi, bir taraftarımız. Atıf'a falan atladı, sarıldı, işte çok teşekkür etti. Çocukların yanına gitti, öptü, sevdi. Yani ben de e, tabii ki anlıyorum bu, bu durumları anlıyorum ama hissedemiyorum. Benim için gayet normal bir durumdur.
Mais euh, j'ai jamais essayé, en tout cas.
Ee, daha tam aslında denemedim. Ee, çünkü bildiğiniz gibi evde bir e, bir bayanımız var, mutfakçımız var, hizmetçimiz var, Ayşegül Hanım. Ee, ona bakıyorum sürekli. Ama daha tam denemedim, yapmaya çalışmadım.
Qu'il soit aussi heureux à Sivas.
Ee, tabii ki bildiğiniz gibi eşimden gerçekten e, çok e, gururluyum. Ee, geçmişte çok sık büyük sıkıntılar yaşadık. Bugüne kadar geldik. Sivas'tan da e, Sivasspor olarak da bir takım takım oyuncusu olarak çok mutlu kendisi, çok sevinçli. Benim için çok büyük bir gururdur.
Teşekkürler.
Ben teşekkürler.
Merci beaucoup.